2023 yılı yeni kiracılar yasası. Ben BCN CONSULTING Barcelona Danışmanlık'tan Bahadır Özkazanç. Bugün yine sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. 2003 yılında, hatta 2023 yılında ve hatta geçen sene 2022 yılında ev sahipleri ve kiracılarla ilgili bazı kanunlarda değişiklikler oldu. Öncelikle 2022 yılında gayrimenkullerde, dair konutlarda, iş yerlerinde değil, konutlarda kira artışı %2 olarak sabitlendi. Yani devam eden bir kontratınız varsa, kira kontratınız varsa, yenilenen enflasyon, yenilenen biten yıldan sonra yeni başlayan yılda enflasyon oranında değil, sadece %2 oranında bir artış söz konusuydu. Bu yıl ise 2023 yılında bu kanuna ek olarak, yani %2'yi sabitleyen kurala ek olarak artık kiracıların ev kiralarken ödedikleri komisyonu ev sahibinin ödemesi zorunluluğu getirildi. Tabii bu kiracılar için inanılmaz güzel bir şey. Çünkü bu şekilde olduğunda bir ay giriş, 2 ay depozito şeklinde bir ödeme olacak. Onun dışında emlakçı evi kiralayan kişiden herhangi bir komisyon talep edemeyecek. Tabii bu bir yandan kiracıları sevindirirken bir yandan ev sahiplerini üzüyor olabilir. Evet. Ama şuna endekslendi bu durum. Hizmeti kim alıyorsa bu hizmet bedelini de ondan tahsil etme kuralı getirildi. Ve bu durumda siz ev sahibi olarak bir emlakçıya bu hizmeti veriyorsanız, yani benim evimi lütfen kiralayın hizmetini talep ediyorsanız, bu nedenle ev sahibi olarak bu ödemeyi sizin yapmanız gerekiyor. Tabii ki bu şekilde, yani kiracının üzerinden bir yük kaldırılmış oluyor.
Ama umarım ki emlakçılar bu kurala uyar ve kiralayanla ilgili ek bir masraf çıkartmaz. Umarız bu yasa kiralayanlar için ve tabii ki ev sahipleri için de iyi olur. Ve bu yasa çıkartılırken asıl amaçlanan şey enflasyon artışların enflasyon oranında değil, sabitlenmesi. Bu vesileyle enflasyon artsa dahi, çift rakamlara çıksa dahi devamlı olarak artışlar belirli bir seviyede kalacak. Ki bu da insanların en azından ödeme güçlüğü yaratmayacak. Bence güzel bir yasa. Yani şu anda Avrupa'nın genelinde bir enflasyon artışı söz konusu. Kimi ülkelerde çift rakamlara çıkmış durumda. Ve biliyorsunuz ki her zaman kira artışları enflasyona göre endeksleniyordu. Enflasyon %4 ise kira artışı da %4 oluyordu. Enflasyon %6 ise kira artışı da %6 oluyordu. Ama bu şekilde enflasyon %7, %8, %9'lara, %10'lara bile çıksa gayrimenkullerde, dairelerde kira artışı %2 olarak sabitlendi. Peki lokallerde de aynı mı? Hayır, lokallerde aynı değil. Lokallerde şu anda %3,5 artış söz konusu iş yeri olduğu için. Ama dairelerde %2 olarak sabitlendi. Bu şekilde kiralık evlerin sayısı da arttı. Gerçekten bunun tam tersi olmasını düşünüyordum ben. Yani ev sahiplerine bir yük getirdiği için ev sahipleri evlerini bir an önce satma telaşına düşer diye düşünüyorum ama tam tersi oldu ki biz de bu sektör içerisinde olduğumuz için yakından takip ediyoruz emlak sektörünü ve gerçekten de bu yasada amaçlanan konulardan bir tanesi de kiralık evlerin sayısını arttırmaktı. Ve bu gerçekten oldu. Şu anda kiralık evlerin sayısı arttı. Bu yasadan sonra kiralık evlerin sayısı arttı. Tabii ki bazı bölgelerde kira seviyeleri gene yüksek kaldı ve bazı bölgelerde fiyatlar daha da düştü. Aylık olarak fiyatlar daha da düştü. Dediğimiz gibi arkadaşlar, sizleri bu videolarda bilgilendiriyoruz. Bu videolar genel yasalar üzerine, yani Duyma sağdan ve soldan bazı kişilerden duyma sözlerle değil, yasalarla bağlantı kurarak çekilen videolardır. O yüzden bu kira artışlarında emlakçı eğer sizden ekstra bir komisyon isterse bunu kabul etmeyin, çünkü bu yasal hakkınızdır. Başka hizmet bedeli olarak sizden bunu talep edebilir. Bunlara dikkat edin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Umarım bu videomuz da diğerleri gibi sizler için faydalı olmuştur. Tekrar hatırlatıyorum. YouTube kanalımızdan, Facebook veyahut da ofisimize gelerek veyahut da bizleri arayarak bizlerden hizmet vermiş olduğumuz danışmanlık konularıyla ilgili bilgi alabilirsiniz. Maillerde uzun uzadıya cevap veremiyoruz maalesef. O yüzden telefon numaramız daimi olarak videolarda, Facebook'ta, YouTube'da mevcuttur. Bizleri arayarak ihtiyaç duyduğunuz konuda danışmanlık hizmeti alabilirsiniz ki biz sadece İspanya'da değil, birçok Avrupa ülkesinde birçok konuda bireysel ve ticari konularda danışmanlık hizmetleri vermekteyiz. Hepinize çok teşekkür eder, iyi günler dilerim.